Bakın şimdi de alırsak bu binayla birlikte sevgi, dostluk, kardeşlik gibi değerlerimiz de yıkılacak. Ve bu sırtlanlar parayla her istediklerini yaptırabildiklerini bize yıka yıka ispat etmiş olacaklar. Şimdi ağlamak isteyen ağlasın, çekilen çekilsin. Ama ben hayatımı gözden çıkardım. Bu ciğeri beş para etmezlere uşaklık edeceğime şerefimle ölürüm daha iyi.
Bir dakika durun. Gel.
Kim ya?
Benim bu binada evim var. Tapulu mülküm var. Yıkamazsınız. Ben tapuyu devretmedim. Bunu onlar da biliyor. İnanmazsanız bakın. Avukat kim burada avukat? Bakın. Bunlar Cevdet Bey'i üç kağıt yaparak kandırdılar, aldılar tapularını elinden.
Ulan sana elden iki yüz bin peşin verdik. Onu da söylesene.
He, iyi ettin şimdi sen söyledin. Duydun Devrem, şahitsin. Ben bu adamlardan iki yüz bin lira aldım. Herkes bu adamlardan para alarak Cevdet Bey'i kazıkladılar.
Ulan ben sana gösteririm. Lan bana gelip çocuğum hasta yatak döşünde demedim mi? O parayı ben fazla fazla alırım senden, merak etme.
Sen zahmet etme. Ben vereceğim zaten. Al ver bu parayı ona.
Bu yıkım yasal değil. Kesinlikle yapamayız. Toparlanın, dönüyoruz.
Al lan paranı şimdi buradan.
Büyükler.
Benim tapu işleri uzadı. Pazartesiye sarktı. Çocuğumun başı üstüne yemin ettiğim için verecektim tapuyu. Ama Şevkat sen geldin, konuştun. Vicdanıma oturdu.
E, oğlum peki bu parayı nereden buldun? Bu arabayı nereden buldun? Bir de özel şoför mü tuttun kendine la?
Ha o mu? Ya onu sen tanıyorsun. Sizi barıştırmak için getirdim ben bunu. Dur ben getireyim onu.
Ne yapıyorsun lan?
Gel gel. Ya gel gel korkma. Olay bitti.
Aa kafası ya.
Gel gel gel.
Kim bu? Bir arkadaşım.
Ya sen gidince ardından bu geldi kapıya. Bana yüz bin lira para verdi. Bana yalvardı. Aman dedi ne olur o psikopatı benden uzak tut dedi. Ya Şevkat sen ne ettin bu adama ya?
Yok, yok canım psikopat dememiştir ya. Ben e, arkadaşa iş yerine uğradım. E, bir brief verdim e, satış ve pazarlamayla ilgili. Fakat inanılmaz etkilendi benim brieflerimden değil mi kardeş?
Eyvallah doğru. Var mı bir eksik ihtiyaç bir şey?
E, o zaman şu arka sokakta benim araba var. Onu bir iç dış yıkatıver be.
Emrin olur.
Hadi bakalım. Gel lan buraya. Söyle bakayım şimdi en büyük kim?
Bizim mahalle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.